Oley be, yüz bin olmuş.
Kızım bırak artık şunu, gel yardım et.
Karışma çocuğa. Hiç olmazsa içimizden biri neşeli olsun.
Hayırdır beyler? Ne arıyorsunuz burada?
Haşmet Han'ın emriyle buradayız. Eve göz kulak olmanı söyledi.
Gerek yok. Eyvallah.
Abi kusura bakma ama ağanın emri olmadan buradan kıpırdayamayız.
Abi arayacağım ben seni.
Emine ekmeği getir kızım. Börek var orada. Turşuyu da getir. Aslı, dayına haber ver kızım hadi. Sofra hazır. Oğlum tam zamanında geldin gel.
Mert nerede?
Odasında aç değilmiş.
Aslıcığım dayına haber ver geldiğimi. Gelsin sofraya beraber yemek yiyelim.
Oğlum, ben bir karar verdim. Kararımdan vazgeçmeye de niyetim yok.
Eve girerken gördüm anne. Ama bu karar sadece seni değil hepimizi ilgilendiriyor.
Bunu mecbur ettiniz oğlum bana.
Ne oldu, mirası mı bölüşemediniz?
Mert ne biçim konuşuyorsun?
Kimsenin bir şey bölüştüğü yok. Konu mal mülk değil. Konu baba yadigarı evimiz.
Oğlum, Düzce'deki evimiz de baba yadigarı. Yabancı bir yere gitmiyoruz ki.
Anneciğim ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Ama böyle yaparak hiçbir şey çözemezsin.
Çözerim. Ben Düzce'ye gidiyorum. Siz de benimle beraber geleceksiniz. Yoksa sütümü helal etmem.
Hoş geldin aslanım, gel.
Hoş bulduk abi.
Duruma bakılırsa Haşmet Ağa seni kanatlarının altına almış ha.
Gördüm. Evin önünde de varlar.
E normal aslanım. Adamın hayatına o kadar hızlı girdin ki. E kızıyla da hukukun var. Kimsin, nesin, kimlerle arkadaşlık ediyorsun merak ediyor, anlamaya çalışıyor.
Gizlimiz saklımız yok Hasan abi. Sorsun neyi merak ediyorsa, neyi öğrenmek istiyorsa anlatalım.
Bana sordu. Bana sordu da belli ki cevaplarım onu ikna edememiş.
Bu böyle olmaz. Mahalleli tedirgin olur. Bunu bir konuşmak lazım.
Haklısın. Ben de çok memnun değilim bu durumdan ama şu sıralar burada olsalar sanki iyi olacak gibi. Yaşar mevzu, üstüne Sabri mevzu. Ersoylular bunu kolay kolay sineye çekmezler.
Biz bu yola Haşmet Ağa'ya güvenip girmedik.
Doğru, Haşmet Ağa'ya güvenip girmedik ama bu yolda yürürken güvendiğimiz dostlara da kapıları kapamamak lazım.
Dost dediğin dostunu gözetlemez, gözetir. Biz şimdi zordayız diye bunlara göz yumarsak, yarın bir gün çok daha zor durumda kalırız.
Lan bu taksici hangi ara bu kadar adamı etrafına topladı Cavit?
Abi bunlar Haşmet Ağa'nın adamları.
Emin misin Cavit?
Abi Keloğlan'ın Sabri'nin yanında gördüm eminim.
Ulan ben de diyordum bu çocukta bize çökecek yürek yok. Demek ki Haşmet buna yol verdi.
Emredin Burak Bey.
Bana daha kaç defa emir tekrar ettireceksin lan Yaşar? Kulağım minarede. Taksicinin selasını bekliyorum. Ama hala okunmadı.
Ee, Burak Bey, Haşmet e, Gürkan etrafına biraz adam koymuş. O yüzden biraz uzadı. Ee, ama hallediyoruz, merak etmeyin.
Uzatma Yaşar. Hallet. Yoksa ben seni hallederim.
Ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz abi? Yapacak bir şey yok. Adam gitti. Dönmesini bekleyeceğiz.
Haşmet safını belli etmiş baba. Yaşar şimdi haber verdi. Ali Rıza'yı koruması altına almış. Kapısında adamları nöbet tutuyormuş. Bunlar ne ayak anlamadım.
Tabii. Haşmet taksicide kendi gençliğini gördü, bitik anlandı. Ali Rıza bir anda onun eli kolu oluverdi. Sen kolunu kes, Haşmet yine eski Haşmet olur, hiç merak etme. Yaşar taksicinin işini bitirince sen de Yaşar'ın işini bitir ki ucu bize gelmesin.
Bu Haşmet'e bir şey yapmayacak mıyız? Hı? Niye Ali Rıza'yı koruması altına alıyor? Ali Rıza kim ya? Ali Rıza kim baba? Ha? Niye şımartıyor onu? Bak o konsorsiyumdakiler de öyle. Ondan yüz buluyorlar, bize geniş geniş konuşuyorlar. Oyun kuruyorlar. Hepsi onun yüzünden.
Sakin olacaksın. Her şeyin sırası gelecek, hiç merak etme. Benim Haşmet'le işim bitince bizzat ortaklar onu parçalayacak. Biliyor musun? Ben de sende kendi gençliğimi görüyorum. Sabırsız. Meraklanma. Ben nasıl zamanında Haşmet'e diz çöktürdüysem, bunların hepsi de günü gelecek. Hepsi önünde eğilecek, diz çökecek. Merak etme. Sen yeter ki bugün yaptığın gibi aklınla hareket edip babanın yanında yer al. Aslanım.